Kıyı neredeydi bu arada? Şeyde miydi? on dokuz Mayıs Caddesi'nde miydi? Aynen. Tamam, hatırladım. Sizin gelinlikçinin yakınıymış oğlum o zaman. Babam mı soktu lan seni oraya? Ha? Baban beleşe pasta yemek için yolunu bulmuş oğlum. Oğlanı vermiş pastaneye. Oradan beleşe pasta yiyor aynı zamanda lan. Ne çakal adammış ya. Bu arada bu Storybox'ın ilk videolarında kim vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Yine yayında izlemiştim onu da. İlk yayıncılık zamanlarım o zaman. Daha yeni yayına başlamışım. Bu kanalı keşfettim. Her akşam bir video izliyorduk buradan. Ya haftada bir iki akşam ya da işte. Sezgin Baran Korkmaz var ya. <gasps> Sedat Peker'in ifşahatını yaptığı abilerden. O zaman ne tatlı tatlı anlatıyordu başarı hikayelerini. Şöyle böyle bizim çalışanlarımız şöyle euro alır, dolar alır. Kimseyi mağdur etmeyiz falan filan bilmem ne. Neydi? Ne oldu ya?
They see war, but on earth there is only
Abi aptal mısın? Aptalsan söyle, ona göre muamele yapayım ya. F F Angle. Please stop playing then.
pressing forward is not the same as running from your mistakes.
Pantolon Blue başlamıyor mu?
We are what we overcome.
Arkadaşlar hiçbir çarda Blue başlar, Red başlar diye bir zorunluluk yoktur. Oyuna bakarsınız, başlamanız gereken bir yer vardır, oradan başlarsınız. Olay tamamen bunun üzerine kurulu. Ben şimdi Maokai'ye neden gank atayım mesela? Bak gittik bot lane'de ne güzel Ezreal'ı kestik. Maokai'ye gank atsam kesemeyeceğiz.
Because we fall, the climb is our destination.
Kesemediğimiz gibi bir de vakit kaybedeceğiz, tempo kaybedeceğiz, botu kastıramayacağız. Hani kesemememiz de bir şey değil. Tamam, her, her gank kesilecek diye bir şey yok da. Çok vakit kaybettim. Ama yine de galiba win gibi.
Face me!
Lan kesemez miyiz onu? Kaçıyor mu kanka böyle bu çar ya?
Thousand times.
Baksanız arkadaşlar, item aldım geldim, level'ımız beş, yine kesemedik adamı. Bir karşı orman denemesi yapabiliriz belki. Graves top'ta olabilir demiştim. Adam kesti Graves'i. Top'ta güzel. Nice. Bu arada Pantheon Hex Flash'la oynanabilir ya. Çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık, çabuk, çabuk, çabuk. üç, iki, bir. on saniyem var.
I wear a helm, but I am only a soldier. Glory fades in the distance. Before you.
Aa, close. Çok yakın. Çok yakın. Felaket çok yakın.
Everything is the weight of only one.
Kuzum sen yemedin ki.
Ally has been slain.
Ya sen ölme diye flash attık be adam.
Enemy.
Ezreal sen buraya gelirsin bence ya. Buraya Q da atarsın sen.
I impaled on a blade. I will press forward.
Git kes lan şunu. Az kalsın ölüyordum ya. Bak bak.
The power of this
<laughs> Geliyor aç gözlüğe bak it.
and
Ah be kanka harekete bak ya. Samir oldum sana ya o hareket.
An ally has been slain.
Aa ölmedi.
the world moves as the heavens rise.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Ah. Oğlum Ezreal nasıl ölmedi lan orada? Oha ben şok. Gerçekten ben şok, inanamıyorum. Aa inanamıyorum. Ama anam anam.
Spear.
Anam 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 anam. Nah boy.
Life was always a war.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Burayı yanlış anlamazsan oynadığın oyun kim ya? O nasıl bir kiyan oynamak ya?
Onward! A spear points in only one direction.
Abi bu çar ne böyle kanka ya şey Gromp.
If they
An enemy has been slain.
at least I die.
Öldürecek oldu olacak, öldür Feriha. Bayıl Feriha. Can we get this? Hello.
Spears
Hello.
Has been slain. Killing spree.
the beat of my heart, I strike.
An ally has been slain.
Ha s**tir ya. Ben bu arada trolledim burayı galiba. Resetim de yoktu. Kaçmalıydık tüh. Bizim patron zengin olsun Jeff Bezos.
I will carve into the heavens.
An ally has been slain.
S**tir ya.
Aa, denedik en azından, ne yapalım?
I saw
Tutmalıydı ama ya o bence. Ayıp oldu yani. Ezreal onu yememesi ayıptır yani. Abi üç lane'de T T yiyorsa ne yapmak lazım? Kaybedeceksin.
I am the tip of
Your team has destroyed a turret.
Her oyun kazanılmıyor oğlum.
raised against surrender.
Bazen de kaybedeceksin yani. Ama çok gank atma. Tavsiyem o yani. Kazanma ihtimalin varsa da kaybediyorsun onu. Çünkü kaybeden lane'e gank atmak çok tehlikeli. Birisi gelirse direkt double kill. İyi analiz yapmak lazım. Toki çıkarsa gelirim ya. Ayıp ediyorsun. Gel, çıkmaz ama oğlum bize ya. Şans. Ben başvurmadım gerçi de.
No irony.
Oh bro.
I wield my fate as a weapon.
Shut down. Shut down. Double kill. Double kill. Triple kill.
Oho.
Aced.
Biz nasıl burada ölmeden yaşadık ya? Taliyah da bayağı iyi oynadı.
Your team has destroyed a turret.
Bir de şu Graves'in yenilmesine de biraz sevindim açıkçası. Geçen el bana flame attı. Sanki yenilmemizin tek müsebbibi benmişim gibi bana flame attı. Orada gibi oynayan bir Riven var, ona bir şey demez. Bot lane on iki kere ölmüş, onlara bir şey demiyor, bana flame atıyor. Lavuğa bak. Baba baba baba. Ya içten sövdüğünde bazen sövmeler güzel gelir arkadaşlar.
By looting
Godlike.
Abi aile yayını. Yürü lan, ne ailesi?
hearing your heart.
An ally has been slain.
You and life.
You have slain an enemy.
Ezreal ultisi yemeyeyim diye kenara geçtim de burada da görünüyorum galiba. Oo, Nami'nin Q'yu gördünüz mü? Zeki çocuk.
The climb must be our destiny.
Nami. Şuraya bir R'ye basayım ben ya.
Your turret has been destroyed. Rampage. Your team has destroyed a turret.
Bence de bu arada ben de o W'ye inanamadım biliyor musunuz? Şşş. Gerçekten o W'ye ben de inanmadım ha. A- atmayacağını zannettim hatta. Range'imin yetmeyeceğini. Buraya nasıl attık lan o W'yu biz? İstemeden oldu. Ee, şey anne ben bir şey yaptım.
Ally has been slain.
Red'i nasıl W ile çaldım öyle, biraz lucky'ydi orası.
You have been slain.
O portaldan geçecektim ya. Oynayabileceğimi düşündüm de o portaldan geçmeyerek hata ettim. Oo. Aşağı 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 hadi. Ah be.
Has been slain.
Aha. Ha.
Shut down.
Sen de ölürsen yedik.
Legendary.
Ezreal falan geliyor kanka ya. O taşları at ha.
Down.
Neyse. N T. Riven, Riven yine sıçıyor. Bu Riven hangi kanka, artık yeter. Artık üç eldir Riven görmek istemiyorum ya. Ha, E'yi de ver, helal lan.
An enemy has been slain.
Güzel maç oluyor ya sanki arkadaşlar. Vur kanka, vur kanka, vur kanka, vur, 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 vur.
An enemy has been slain. Shut down.
My excuses into the world.
Ya o adam oradan nasıl kesip de kaçıyor anlamıyorum gerçekten.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Adamın kafaya nasıl mızrağı soktum ama. Spor yapıyorum ama bir buçuk iki aydır biraz aradayım ya. Bir, bir buçuk aydır yapmıyorum. Yüzüklerin Efendisi güzel. Siyahi Elf'i ben de saçma buldum ama karakteri sevdim. Ya oynayan çocuğun sevdim. Güzel oynuyor. Oğlum sen bir stupid misin ya? Gerçek soruyorum sana ya. Adamın. Sen kimsin bana egzoz falan atıyorsun ya? Manyak mı ne ya?
The past marches with me.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Rampage.
Oğlum ben de ne Pantheon oynuyorum ha. Çok gold'um var ama ya. Yapmak istemiyorum pek de.
You will not fail.
Güzel deneme, güzel deneme ama yetersiz.
Ally has been slain.
Your team has destroyed a turret.
Neyse tamam, okey. Taliyah hazırladım şeyi, olmadı. Taliyah setuplamak istedim adama ama olmadı. Taliyah gerisine attı, E atacağı yeri düşündü. Oğlum adam stunlı zaten.
All have died before.
Az daha gidiyordu, bir aklım gitmedi değil ya. Kanka kaç K gold olacak ya daha? Let's go. Yes, yes, yes. Let's go, let's go, let's fucking go. Aa, W atamıyorum, totem. Woo! Bu ne güzel bir Pantheon oyunu oldu böyle uzun zaman sonra ya. Oğlum üstümde kaç? dört bin beş yüz gold. beş bin gold var yani.
Your team has destroyed a turret.
Ne olur ölmeyeyim, ne olur. Abi sonraki maç orman <laughs> çıldırma yap azıcık. O ne ya, orman çıldırtma ne oğlum? Ne, Silver Elo'da mı oynuyoruz ya? <laughs> Ormancı çıldırtma.
Into legend!
Çıldırttık işte, kudurttuk adamı, daha ne yapalım? dört bin dokuz yüz gold. Düz hesap beş bin yazdım ben buna ya. beş K gold dedim. beş K gold ile base atarsak ne olur? Oyun biter. Ee, mesela buraya bir tane Seril de alırım ben. Bir tane de yoğumu giderim yanına. Full armor. Pen.
Forward is not the same as running from your mistakes.
Yoğumu almasam da başka bir şey alırım. Abi şaka mı bu ya? Nice. Qiyana'yı tekleyemedim arkadaşlar. Tüh, iyi de vurdum ama ha. iki bin beş yüz çıkarmış. Herif de iyi çıkarmış. bin gold'u sekiz yüz gold'u hak etti. Şu Last Drake'i alalım mı burada arkadaşlar? Buranın kondisyonu o gibi çünkü. Satmadan efendi gibi Last Drake'imizi alalım. Sonra ben Q ile bir hasar denemesi yapayım. Gerçi şey almadık ki. Eclipse alsaydık hasar denememiz daha başarılı olabilirdi.
Onward! A spear points in only one direction.
Maokai burada bir yerde ya. Aha. Bizim mızrak vurmuyor lan, öldürüyor oğlum, öldürüyor lan.
I am the
Nami'ye ver.
Double kill.
<laughs> Nereye lan? Oyuncu Black Dodge'lar nasıl ama böyle yılan gibi. <laughs> Yılan gibi. Yılan da böyle yılan mı olur ama? <laughs> Of ya ama güzel oyun yani. Elini görüyorsunuz mu? Eli böyle Pantheon'un. Ne yapıyorsun aşağıda öyle abi?
Victory!
Boom. Ee, çok fazla vurduğumu da düşünmüyorum ama burada Nami bu arada net hak etti. Bakalım hasar tablomuza. yirmi altı bin. İyi, Samira'dan çok vurmuşum lan. Taliyah max damage attı. Çok barizdi bu arada. Taliyah'tan bekliyordum böyle bir şey.